Geçen sene acemiydik. Bu sene usta bir şekilde ilerleyeceğiz. Size de bu acemiliği yaşatmamak için bu videoyu çekeyim dedim. Ee, K Y K alışverişi, K Y K ihtiyaç listesi, alınmaması gerekenler, yapılmaması gerekenler, bunların üzerine duracağız. Tabii ne kadar bir tecrübem var derseniz bir senelik bir tecrübem var ama şöyle bir tecrübem var. üç valizle gidip altı valizle geri döndüm. Ağladım. Gerçekten. Dedim ki arkadaşımla bu bunları nasıl toplayacağız? İzmir'deyim. on beş saatlik bir yolum var. İki kere benden hariç valizlerim otobüsle Kastamonu'ya geldi. Annemler aldı. İğrenç bir tecrübeydi. K Y K'da zaten hiçbir yere sığamıyorsunuz falan. Bunların hepsini anlatacağım. Ama size o hatayı yaptırmayacağım. Umarım kendim de bu hatayı yapmam. Çünkü burayı bir görseniz yine bir yığın, yine bir eşya. Ama halledeceğiz bu sene. Geçen seneki hatayı düşmeyeceğiz. Geçen seneki benim hatam asla kıyafet değildi. Üst baş değildi. Tamamen gereksiz ıvır zıvırlarımdı. İşte elime ne geldiyse aldım. Elime ne geldiyse aldım. İşte bir sürü video izliyorsunuz biliyorum. İşte şu lazım, bu lazım, şunu almanız gerekiyor, bunu almanız gerekiyor. Hayır. Hiçbirini almanız gerekmiyor. Hepsini anlatacağım. Unutmayın, şu an yaşadığınız şehir ne olursa olsun gittiğiniz şehirden de e, alabileceğiniz, online alışverişlerde alabileceğiniz bir sürü şey var. Hepsini K Y K'ya gitmeden almanız gerekmiyor. Gitmeden almanız gerekmiyor, bırakın hepsini almanız da gerekmiyor. Çünkü herkesin yaşadığı K Y K farklı, herkesin bulunduğu şehir farklı. Benim K Y K'mla senin K Y K'n aynı olmayabilir. Burada da vereceğim tavsiyeler tamamen benim bir senede kendime kazandırdığım ya da gördüğüm, yaşadığım şeyler olacak. Asla benim K Y K'm gibi bir K Y K çıkmayabilir. Ya da sizin K Y K'nız gibi benim K Y K'm olmayabilir. Ben iki kere K Y K değiştirdim. Yani daha doğrusu gittim. Sonrasında nakil aldırdım. İkinci K Y K'ma geçtim. O iki K Y K'da bile o kadar farklıydı ki bir, e, bir K Y K'daki eşyalarım diğer K Y K'ya uymadı. Bunları da anlatacağım size. O yüzden hiçbir videoda e, izlediğiniz şeyleri alma gereksiniminde bulunmayın. Tamam mı? Hatta e, mümkünse temel ihtiyaçlarınız dışında, temel ihtiyaçlarından da kastım böyle şampuandır, yemektir, içmedir, işte temizlik malzemesidir falan değil. Gerçekten evinizde, şehrinizde e, kullandığınız giysiler olsun, kıyafetler olsun, işte düzleştirici, makyaj malzemesi, saç bakım ürünleri dışında hiçbir ekstra, orada bu lazım olur, evde giymediğim kıyafeti belki orada giyerim diyerek hiçbir şey fazlalık almayın yanınıza. Sadece şöyle bir durum olabilir. Ben Kastamonu'da yaşıyorum, İzmir'de okumaya gittim. Kastamonu'nun hava şartlarıyla İzmir'in hava şartları uymuyor. Ya da Kastamonu'da giydiğim kıyafetlerle belki İzmir'de giydiğim kıyafetlerde farklılık gösterebiliyor. Ama orada da zaten şöyle dengelersiniz. Yazın işte herhangi bir tatile gittiğinizde giydiğiniz şeyler bellidir. İşte onu giymiyorum. Ya ben şu eşofmanı hiç kullanmadım. Ya elim hiç gitmiyor ama belki orada giyerim. Yapma. Sakın yapma. Bak o kadar çok giymediğim kıyafet vardı ki benim götürüp yurduma hiç çıkarmadığım kıyafetler, hiç yüzüne bakmadığım kıyafetler o kadar çoktu ki. Bu hatayı bu sene düşmeyeceğiz. Ve atıyorum şu lazım olur, şöyle düzenleyici lazım olur. Görüyorum ya, bir sürü videoda görüyorum. O kadar şaşkınlıkla izliyorum ki. İşte dolap içi düzenleyicinizi alın, kilidinizi alın, şöyle bunu alın, bunu böyle alın, hurça alın, şöyle alın, yer yok falan. Evet yer yok ama bir dolap var. Atıyorum ilk gittiğim e, K Y K'da benim. Hani İzmir'de yaşayanlar veya da gidenler kalanlar bilir. Ben Bayraklı'daydım. Bayraklı yurdundaydım ve Bayraklı yurdu ev gibi. E, bir dairede on sekiz kişi kalıyorsunuz. Yanılmıyorsam ya on altı ya on sekiz kişi kalıyorsunuz. Ben sekiz kişilik odadaydım. Ve dolabım ne kadar biliyor musunuz? Şakasız şöyleydi. Şöyle bir dolap uzunlamasına askılık yeri var. Şöyle bir pantolon kıyafet koyacağım yeri var. Bir de altta böyle bir yerim var. Bu kadar. Alanım benim şakasız bu kadardı. Ve ben o kadar çok düzenleyici götürdüm ki yanımda. İşte ben de videoları izledim. Gerekli gerekli onu alın bunu alın diye. Bu yüzden o videoyu çekiyorum işte.
Lütfen yalvarıyorum. Bu gerekli, şu gerekli şeylerine kanmayın. K Y K yurdunuzu e, görmeden hiçbir şey almayın. Alacağınız ne olabilir? Onları göstereceğim zaten ama benim geçen sene en büyük yaptığım hata. Odada kendi eşyalarım dışında bir de bunlarla uğraştım. Bakın arkadaşlar, zaten benim dolabımda bana ayrılan yer, kıyafet koyma yeri bu kadardı. Ve ben bundan iki tane götürdüm. Eski videoyu izleyenler olabilir. Geçen sene çekmiştim işte onu, yaptığım alışveriş diye çekmiştim. Kimse de uyarmamış beni. Götürme demedi. Bunu götürdüm. Bundan iki tane daha vardı ve bunun gibi bir sürü düzenleyicim var. İşte diğer videoyu izlerseniz görürsünüz. İşte iç çamaşırlarımı koyarım diye aldım. Sonra asarım diye aldım. Askılı düzenleyiciler var böyle asıyorsunuz dört beş tane falan. Arkadaşlar zaten dediğim gibi ne olursa olsun dolabınız maksimum, yani minimum bu, maksimum şu kadar oluyor. Yani asla o asacak şeyi bulamıyorsunuz dolapta. Yani ben bulamadım. Ve bunlar benim elimde kaldı. Yarısını çöpe attım, yarısını sığdırmaya çalıştım, yarısını valizlerden çıkarmadım falan. Bu tarz düzenleyiciler almayın. Ee, sadece şunu alabilirim. Bir dakika ya, ayaklarım ağrıdı. Şunu biraz aşağı yapıp şöyle oturmak istiyorum. Parmaklarımı eziyet çektiriyormuşum. Ee, hurçlar var ya, hani yer kaplamayan böyle bez gibi olan hurçlar. Minimal bir yer kaplıyor. Onlardan alıp hani belki dolabınızın alt tarafına iç çamaşırlar falan karışmasın diye. Çünkü üst üste koyamıyorsunuz, düşüyor. Alanda dar olduğu için sürekli bir ne kadar düzenlesen de kargaşa durumu oluyor. Sadece onu önlemek için böyle hurç alabilirsiniz. Çünkü taşıyamıyorsunuz yanınızda. Çünkü bunlardan önemli kıyafetleriniz olacak. Ya da daha değerli şeylerinizi valize koymanız gerekecek. Bunlar böyle hep böyle üstünüze üstünüze gelecek. O yüzden bu hatayı yapmayın. Birincisi, giymeyeceğiniz kıyafetleri, hiç gözünüz görmediği kıyafetleri belki götürürüm diye K Y K'ya götürmeyin. İkincisi, böyle saçma sapan düzenleyicileri görüp görüp almayın. Alacaksanız ilk önce bir K Y K'yı görün, o şekilde alın. Bir şey var, ben bunu almamıştım. İlk K Y K'mda gerek yoktu. Bak dediğim gibi K Y K ile K Y K arasında şeyler oluyor. Ee, farklılıklar oluyor. İlk K Y K'mda sıkıntı yok. Banyodaki eşyalarınızı koyacağınız şeyden bahsediyorum. Ikea'dan böyle bir şey almıştım. Bunu da dediğim gibi sakın da giderken almayın. Yani gitmeden almayın. Gidince alın. İlla böyle şey, en kötü internetten sipariş verirsiniz. Şampuanlarımı, işte e, taraklarımı, bu gibi şeyleri. Bir de ben leke çıkarmak için e, katı sabun kullanıyorum. Şöyle bir kap. Liflerinizi falan ya da işte kesilerinizi falan bunun içine koyarsınız gibi. Bunun için bir şey alabilirsiniz ama dediğim gibi tekrar K Y K'ya gidip görüp öyle alın. E, böyle bir şey almıştım. Bu bayağı iş görüyor. Tabii sizin takılarınızın büyüklüğüne göre değişir bu. Bak valizde de çok yer kaplamıyor zaten. Böyle bir şey görürseniz alabilirsiniz. Mesela kahvesi yapıp geçeceksiniz ya da granül kahve yapıp içine az bir süt atıp geçeceksiniz. Asla gerek olmayan bir şey. Ben bahsedeyim size. Biraz geç oldu ama. E, altıncı tip bir K Y K'm var. altı kişi kalıyoruz. E, dolaplarımız işte şöyle bir şey. Küçük. Çok da yani Bayraklı'ya göre büyük ama normalde çok yeterli olmayan bir düzeyde. Normalde odam dört kişilik ama işte artılardan altı kişilik oda yapmışlar. Ranza bir şekilde. E, üst tarafta yatıyorum. Masalarda dört tane. Benim bir tane arkadaşım vardı. Masayı kullanmıyordu. Ben de sürekli masayı kullandığım için değişik tokuş etmiştik. Onun masasının üzerinde e, dolaplar vardı. Dolapları o kullanıyordu. Onun masasını e, duvar kenarında olduğu için ben kullanıyordum. Benim masam tam ortada olduğu için yerleşememiştim. Eşyalarım da çok fazlaydı ona göre. O yüzden ona teşekkür ederim, izin vermişti. Vardı. Ve de normal dolabım vardı. Ayakkabılığımız var girişte. E, no, o da normalde dört kişilik ama o da yeterli sayıdaydı. Hani çok fazla artmıyordu. Zaten çoğu ayakkabı dışarıda duruyor. Terlik olarak iki tane terlikle gitmiştim. Hatta üç tane terlikle gitmiştim. Çünkü herkes şey diyordu işte banyoda farklı terlik giyeceksin, odada farklı terlik giyeceksin, yemekhaneye dışarı giderken farklı terlik giyeceksin. Arkadaşlar bu da odanızdaki arkadaşlarınıza bağlı bir şey. Mesela benim bir tane arkadaşım var. Odalarını her gün temizliyorlar. Odalarına dışarıdaki ayakkabıyla giyip olmuyor. Yani girmiyorlar. Ee, odada terliklerini çıkarıyorlar ya da dışarıdan geldi ayakkabı çıkarıyorlar. Oda terliği, duş terliği falan hepsinin ayrı. Ama benim odamda mesela dışarıdan geldiğimiz terlikle odada da dolaşıyoruz. Sadece haftada bir temizlik yapıyorduk. Onun haricinde işte odaya girdiğimizde terlik değiştirmiyorduk ya da odadan çıkarken terlik değiştirmiyorduk. Sadece banyo terliği alabilirsiniz. Bir de odada giyeceğiniz bir terlik. Dışarı çıkarken falan da e, giyiyorsunuz zaten o terliği. En azından ben giyiyorum. Mesela arkadaşım giymiyordu demek gibi.
Bu da bence bir tane terlik alın K Y K'ya giderken. Çünkü bir tane terlik her şekilde lazım oluyor. Bir de dersiniz ki ben banyoda da terlik giyerim. Banyodaki de terliğim de ayrı olsun. İki tane terlikle gidin maksimum. Eğer oda arkadaşınızla konuştuktan sonra işte odaya dışarıdaki terlikle girmeyelim falan derlerse oradan da bir tane terlik alırsınız. Yanınıza bir tane bence uzun kollu, uzun pijama veya da birazcık kalın bir pijamanız olsun. Ben çünkü full short almıştım. Bir tane yanıma uzun kollu falan almıştım. Bayağı işim gördü. Çünkü karnınız ağrıyabiliyor, hasta olabiliyorsunuz. Ne kadar oda sıcak olsa da siz üşüyebiliyorsunuz. Ee, ne bileyim en basitinden hasta olduğunuzda karnın ağrınızdan bir uzun kollu giyim ihtiyacı oluyor. Ee, o yüzden bence bir tane kalın uzun kollu, kalın çok kalın olmasa da benim nerede acaba? Hı, şunu göstereyim mesela. Ben şöyle bir şey götürmüştüm. Çok kalın değil ama e, pamuklu bir kumaşı var. Böyle. Bunu götürmüştüm. Bayağı da giydim. Karnım ağrıdığında minimum her ay bir kere girdim, giydim. O yüzden bu şekilde bir şey alın yanınıza. Diğerleri de ince. Mesela geçen videoda da vardı, izlemişsiniz bilmiyorum ama bu şekilde şort, üzeri e, gömlek gibi bir pijama takımı götürmüştüm. Bunlar çok fazlasıyla ihtiyacınızı görüyor. Aman aman da çok götürmenize gerek yok ama artı bir yedek. Yani bir tane götürüyorsanız bir tane yedek götürün. Çünkü ayakkabılarınızı çok fazla almayın. Ben bütün ayakkabılarımı götürmüştüm. Yani ne yapıyorsun Efsaa, nereye sığıyorsun? Orada belli bir alanınız var dediğim gibi. O alanın dışına isteseniz de çıkamıyorsunuz. Geçen sene ben küçük orta büyük valize gittim ama küçük valiz o kadar az, az şey alıyor ki hiçbir anlamı olmuyor. O yüzden bu sene benim hedefim iki tane büyük valize sığmaktir ki çok yakın bir şehirde yaşamıyorsanız. Çünkü ben İzmir'de yaşıyorum. Kastamonu on beş saat. Kastamonu'ya gelirken bile küçük valiz bana yetmiyor. Orta valizle geliyorum mesela. O yüzden çok çok böyle bir yerlere, yakın mesafe bir yerlere gideceğinizi düşünmüyorsanız küçük valizi almamanızı tercih ederim. Bir kabım vardı benim. Ben bunda süt, gevreği falan ya da işte pilav, tavuk yapıp götürüyordum. Salata yapıp götürüyordum. Ben bir tane böyle bir tabak götürüyorum. Çünkü K Y K'nın şeylerini alıp tekrar bırakmak üşeniyorum. Atıyorum kahvaltıyı alacağım, kahvaltı şey K Y K'nın tabağında. Odama götüreceğim. Ama sonrasında onu aşağı indirmek falan böyle bana üşendirici geliyor. O yüzden ben böyle bir tabak edindim kendime. Bir de Sinbo var. Elektrikli ocak diye geçiyor. Bilen bilir. Bilmeyenler de Trendyol'da yazarsanız karşınıza çıkar. Ben onu almıştım geçen sene. İşte tavuk pilav yapıyordum, makarna yapıyordum. Bayağı işim görüyordu ama sakın çaktırmayın. K Y K'da yasak bu. O yüzden yakalanmamanız gerekiyor. Benim, ben bir sorunla karşılaşmadım çünkü kullandığım zaman yıkayıp dolabıma kaldırıyordum. Bazen tabii ufak unutmalar falan oluyordu ama yine de yıkadığınız zaman da dolabınıza kaldırırsanız, dolabınıza kilitlersiniz ya da koyarsınız. Zaten kimse sizin gelip dolabınızı açmıyor. Bardak götürdüm. Bir tane bardağım vardı ama onu kaybettim galiba ya da arkadaşımda kaldı bilmiyorum. Böyle bir bardak almıştım kendime. Her şeyde işimi görüyordu. Bir de şöyle bir işte Türk kahvesi falan içtiğimizde bunu da içiyorduk. Fincan getirmişti arkadaşlar ama ben fincanla Türk kahvesi zaten az geldiği için şöyle bir kupa, iki tane kupa yeterli olacağını düşünüyorum. Çok da fazla bir şey götürmeyin. Dediğim gibi hatta ben bunları geçen sene alıp götürdüm İzmir'e. Bunları İzmir'de de ya da gittiğiniz, okuduğunuz şeylerde de bulabilirsiniz. Boşu boşuna kendinize yük etmeyin bence. Gittiğiniz yerden alırsınız diye düşünüyorum. Bunu annem almıştı. Bana hala duruyor. Geçen videoda göstermiştim. Açacak. Bence açacak bulundurun. Oradan da alabilirsiniz gittiğiniz yerden. Açacak zaten küçük bir şey. Gitmeden evde varsa evden de alabilirsiniz. Ben evden almıştım. Böyle iki tane kase götürmüştüm. Bunlar da çok fazla kurtarıcı oldu benim için. Evden e, su ısıtıcı götürmüştüm. Kahve falan yapmak için falan. Ama siz yine benim gibi acemiliğe düşmeyin. İçinde süt kaynatmayın. Bakın ben içine süt kaynattım. Sütün dibi tuttu bunu. Hatta daha kaynamadan tuttu. Ben tavuklu salata, tavuklu makarna falan yapıyorum. Ya da kesme tahtası hiçbir şey kesemiyorum. Öyle bir el becerim yok. O yüzden bir te- e, kesme tahtası götürmüştüm. Yer kaplamıyor zaten. E, valizin dibine koyduğumda ya da işte dolabın köşesine sığdırdığımda her şekilde kolaylıkla benimle bir yere, bir yerlere gidebiliyor. Mahvolmuş.
Şimdi benim ilk gittiğim yerde masam yoktu Bayraklı K Y K'da. İkinci K Y K'mda masamın işte bir çekmecesi var. Oraya makyaj malzemelerimi koyuyordum. Bayağı büyük bir çekmece. O çekmece için ilk başta makyaj malzemelerimi normal koyuyordum. Böyle atıyordum, sallıyordum falan. Sonra böyle bir düzenleyiciler aldım. Böyle bir dakika. Bir tane bıçak edinin gittiğiniz yerden. Bıçak da çok işinize yarıyor. Ben de oradan almıştım. Hatta arkadaşımla ortak almıştık. Bu tarz şeyleri oda arkadaşlarınızla anlaşabiliyorsanız oda arkadaşlarınızla birlikte de alabilirsiniz. Şöyle küçük şeyler falan da var. Ben bunları gitmeden almadım. Size de diyorum K Y K'nızı bir görün. on kere demek de tüy bitti ama siz artık ya gerçekten geçen sene ben de öyleydim. Hatta bu sene bile bazen o hataya düşüyorum böyle. Çok influence oluyoruz. Ee, almak istiyoruz. Heyecan da var içimizde. Yeni yeni başlayacaksınız. En güzel şeyler bunlar. Alışveriş, işte yerleşme falan. Çok seviyorum ben. Siz de sevdiğinize eminim. Yani bu videoyu izliyorsanız seviyorsunuzdur. O yüzden ben bunu internetten sipariş vermiştim mesela K Y K'ya. Ta ne zaman sonra sipariş verdim hatta. Bayağı iş görüyor. Sizin de benim gibi masanız olacaksa alabilirsiniz ama gitmeden almayın ne olur. Elektrikli ütü. Ee, K Y K'larda genelinde ütü oluyormuş. Ben benim K Y K'mda hiçbir şekilde ütü görmedim. Ütü masası vardı evet koridorlarda ama ütü yoktu. Ee, ben böyle bir elektrikli ütü götürmüştüm. İşte buharla çalışıyor. Buraya su koyuyorsunuz. Buraya bastığınızda oluyor. Bu Kiwi'nin bir şeyi. Ben bunu A yüz birden almıştım bir sene önce. Ee, bayağı işim gör katlanabilir halleri var. Ben bunu A yüz birden aldığım için bu vardı, bunu aldım ama siz katlanabilir hallerini falan alabilirsiniz. Daha az yer kaplar en azından. Sonra aynam olması gerekiyor benim bir yerlerde. Ben bunu gratis indirimden almıştım. İhtiyacımı da göreceği için alıp gitmiştim e, İzmir'e. Ama kaç kere bundan makyaj yaptın diye sorsanız çok az. Hiç yapmamış da olabilirim. Çünkü aynası çok küçük geliyor bana ve benim bakın şöyle bir aynaya baktığımda yüzümü genel görmek istiyorum ama bu çok küçük. Bakın. Aşırı küçük. O yüzden ben bunu çok fazla kullanmadım. Tabii siz bu şekilde küçük aynalarda kullanabiliyorsanız bayağı işinize yarar, yarar alabilirsiniz. Ee, gidince de alabilirsiniz, gitmeden de alabilirsiniz. Zaten çok fazla yer kaplamıyor. Bunlar çıkıyor falan böyle. Ben bunu bir sene götürmeyeceğim. Çünkü erkek arkadaşım e, bana bir hediye aldı. Onu göstereceğim. Benim aşırı aşırı işimi görüyor ve aynası da büyük. Şöyle ne denir buna? Makyaj malzemesi, malzemelerimi koyuyorum işte. Bunun böyle bir ayna var. Ayna, aynası var. Konuşma yetimi kaybettim. Biraz kirlenmiş. Ufaktan bir kirlenmiş sanki. Aşırı kirlenmiş bu arada. Şöyle bir aynası var. Bu ayna buna göre şu karşılaştırayım. Düştü. Bayağı büyük. Bakın bunun yarısı kadar falan. Şöyle. O yüzden bu sene bunu götürmeyeceğim. Ama dediğim gibi siz işinizi görüyorsa bunu götürebilirsiniz. Çok da şey, şey bir şey değil hani gerekli bir şey değil bu. Ama böyle bir şey almak isterseniz asla reklam yok bu arada. Bunu videonun başına söylemeli miydim? Neyse reklam yok. Keşke olsa ama yok. Bunun bu şekilde bir de şeyi var. Fırçalığı var. Böyle de iç bölmeleri var. Şu an biraz karışık tatilden geldiğimiz için. Onun içinde her şey var ama bunu normalde çok kullandığım ürünleri koyuyorum. Bu şekilde de kapanıyor. Bunu götüreceğim bu şekilde. Ama birazcık fazla yer kaplıyor ama yapacak bir şey yok. Makyaj malzemeleri zaten her şekilde yer kaplıyor. En azından düzenli aynası olan e, bir şey. Ben bunu çok sevdim. Bunu Temu'dan ya da Shein'den almış diye biliyorum. Siz de oralardan bakabilirsiniz eğer ilginizi çektiyse. Ben sana böyle bir şey almıştım. Ne kadar verimli kullandım derseniz kullandım ama çok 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 da gerekli yok. Çünkü iç hacmi çok küçük.
Bunun için saçma sapan şeyler var şu an. İçindekilere çok bakmayın ama mesela bu kadar bir şey koyabiliyorsunuz bu alana. Bu alanda bu kadar bir şey koyabiliyorsunuz ve çok fazla koyarsanız kapı kapanmıyor. Bu sene götürür müyüm bilmiyorum. Yüksek ihtimalle götürürüm çünkü dik kalması gereken şeyleri buna koyuyorum ama çok da bir gerekliliği yok. Ben geçen sene yine bir acemilik, acemilik bilmem kaç şey götürdüm. Bornoz götürdüm yanında. Ama bornoz nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle pamuklu katladığımız zaman böyle bir mont kadar, hatta monttan daha fazla yer kaplıyordu. Kapşonlu falan. Dışarı çıkarken daha rahat olur diye bornoz götürmüştüm. Evde de bornoz kullandığım için. Ama siz bu hatayı lütfen düşmeyin. Çünkü K Y K'da çok fazla kişisiniz. Odada o şekilde gezmiyorsunuz. Ya da hani gezseniz bile o şekilde çok fazla durmuyorsunuz. Sürekli bir yere gitme içinde olduğunuz için e, bornoz çok bir işinize yaramıyor. E, yani şöyle yer kaplamasa çok okey bir şey ama çok yer kaplıyor. O yüzden ben bu sene şöyle bir havlu aldım, mikrofiber. Mikrofiber havlu yazarsanız zaten seksen beş santime yüz otuz santimmiş. Gayet yeterli. Hatta açayım ben size şöyle. Çok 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 yeterli olacağını düşünüyorum. Bakın maksimum en kötü bağlama şeklinizde bile bu kadar yer kaplıyor. Alın ya, bundan alın gider, gidin ya da atıyorum ben illa bornoz alacağım diyorsanız şu çok ince peştemal bornozu. Ondan alın, en azından yer kaplamaz. Çünkü dediğim gibi bornoz tamamen sizin için bir yük. Ee, iki tane saç havlusu götürün. Çünkü dediğim gibi çok fazla, hatta şunu aldım ya ben. Bir de şunu aldım. Böyle bir şey. Ben de bunu denize falan gittiğimizde altımıza seriyoruz genellikle ama hani bunu yedek bir havlu olarak aldım. Çünkü sürekli istediğiniz zaman bir çamaşır yıkama olayınız olmuyor. Böyle bir yedekli havlu alın. Bir de iki tane saç havlusu alın. Küçük bir ev havlusu alabilirsiniz. Ben yıkadığımda e, böyle bunları falan onun üzerine koyuyordum ama bir süre sonra ne oldu biliyor musunuz? O el havlusunun nerede olduğunu bilemedim ben. E, mutfak bezleri oluyor işte mor, yeşil, pembe falan. Onlardan almıştım. Onları seriyordum böyle masanın üzerine. Bunları kurutmak için bunların üzerine koyuyordum. Hem yıkama derdi olmuyordu. Çok kirlenince atıyordum. Hem de daha rahat oluyordu. Yani en azından atılan bir şey ve valizde yer kaplamayacak. Çok tatlı bir şey göstereceğim size. <laughs> Bakın ben ne aldım. Saç düzleştirici, saç aparatlarını işte koyacağımız bir şey aldım. Çok tatlı değil mi? Benim bunlar sürekli böyle bir orada bir burada kablolar birbirlerine dolanmış halde falan bulamıyordum. Dolabıma atıyordum. Sonra hangi neresinde falan bilmiyordum. Bence çok tatlı bir şey. Şöyle bir e, saç fırçası almıştım ben İzmir'de. İzmir'e gittiğimde arkadaşımla görüp. Ama bu iki kere falan bizim elimizde. O da arkadaşımın elinde patladı. O yüzden çok fazla önerir miyim? Önermem. Daha kaliteli bir şey alabilirsiniz ama daha ben patlatmadım. Islak saçla e, uygulanmaması gerekiyor. Sadece fön tarağı, yani şekil vermek için saçınızı tamamen kuruduktan sonra alıyorsanız, emin olduktan sonra ya da elinizde varsa bilmiyorsanız bir bilgidir. E, ıslak saça şey yapmıyorsunuz çünkü benim o da arkadaşımın elinde ıslak saçla yaptığı için patladı. Hem de iki kere patlattı. Bir de düzleştiricim var burada. Bunların için çok tatlı bence, aşırı. Ben Batexo diye bir marka var. Oradan aldım bunu. Çok tatlı. Bunu da şey için aldım. Böyle en küçük e, makyaj şeyi, çantası. Ama bayağı iç hacmi falan geniş. Çantama falan atarım diye. Ha, şey diyeceğim. Kesinlikle beyaz çorap e, giyiyorsanız ya da siyah çorap giyiyorsanız, ne renk çorap giyiyorsanız onları takımla eşli almayın. Yani şey almayın işte, bir tane farklı bir tane farklı almayın. Böyle Trendyol'da ya da orada burada işte böyle bir sürü yirmili otuzlu onlu beyaz çorap seti oluyor. Hepsi aynı. Onlardan alın. Ee, tabii şey, şeyler olacak böyle tatlı tatlı çoraplarınız olacak ama bunların haricinde devamlı giydiğiniz çorapları bir set halinde alın ki birinin eşini biriyle eşleşmeye çalıştırmayın. Bir de o da arkadaşınızla falan karıştığında ya da bir arkadaşınızla çamaşır atıyorsanız en azından diyorsun ki bu benim, tamam. Hani hepsi aynı olduğu için bir kafa yorgunluğu olmuyor. Eş, Düştü. Eşleme derdiniz de olmuyor. Benim en ilk yaptığım dediğim şey, hayat kurtaran şey olabilir zaman kaybetmemek açısından. Siyah ve beyaz çorap almıştım bu şekilde bir sürü bir sürü. Eşleme derdi olmamıştı. Direkt hepsi birbirine eşin olduğu için giyiyordum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Aşırı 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 öneririm. Askı götürmeyi unutmayın. Askılar hayat kurtarıyor. Ama dediğim gibi askının boyutu, büyüklüğü, nasıl bir askı istiyorsun? Belki böyle çoklu askılar oluyor. Bence siz de böyle yanınızda on tane bir askı götürün. Geri kalan böyle düzenleyici askıları falan istiyorsanız orada alırsınız. Zaten hepsini genellikle internetten aldığınız için orada internetten alırsınız. Boyun yastığım vardı. Şu şekilde. Boyun yastığı edinin eğer uzak mesafe bir yere gidiyorsanız ve yanınızda tek gideceğiniz zamanlar olabiliyor. Yani tek yolculuk yapacağınız zamanlar. Bayağı iş görüyor. Kullandığım çantaları göstereyim. En çok kullandığım, verim aldığım çantaları. Ee, bu çantam benim parçalandı falan. O kadar çok kullandım ki. Arkadaşım yılbaşı hediyesi olarak mı? Evet, yılbaşı hediyesi olarak galiba. Ee, bana bu çantayı almıştı. Aynı çanta daha e, kalın bir kumaşı var. Diğeri daha benim deri ve yumuşak bir deriydi. Bu daha böyle tok bir kumaşı var ama en çok kullandığım çanta buydu geçen sene. Bu sene de bir sürü kişinin şeyinde gördüm aynı çantadan. Ama gerçekten çok güzel oluyor. Ee, her şey sığıyor için. Aa, bir de şey diyecektim, termos. Termosunu bulamadım. Ben Stanley termos almış, almıştım. Önceki videomdan izleyebilirsiniz. Ağzı kapaklı, bardaklı termos aldım demiştim. Bardağı da işim görür falan diye. En büyük pişmanlığım Stanley'nin o termosunu almak olabilir. Termosun sıcaklığı çok güzel tutuyor, soğuğu çok güzel tutuyor ama derslerde termos içmeye çalıştığımda ağzı kapağını açıyorum, içindeki kapağı açıyorum ve ağzı böyle küçük bir yerden gelmediği için tamamen hani bardakla içilen bir şey olduğu için, model olduğu için beni aşırı zorladı. E, bardağa koymam gerekti. Derste bardakla içemiyorsun. Termos daha rahat oluyor. O yüzden mutlaka e, Stanley'i çok överim bu arada. Fiyatını hak eden bir ürün. Ben Stanley'den önce bir sürü termos e, değiştirdim. Bir sürü termosum kırıldı. Stanley aşırı dayanıklı. O kadar düşmeye rağmen, o kadar gidip gelmeme rağmen asla kırılmıyor. O yüzden bir kere alıp e, gerçekten ömürlük kullanmak istiyorum diyorsanız Stanley alabilirsin ama e, eğer benim gibi sorun yaşamak istemiyorsanız Stanley'nin e, pipetliler, pipetlerini de almanızı tavsiye etmem. Çünkü pipetten sıcak bir şey içemiyorsunuz. Yaz kış kullanmak için ağzı böyle açılan şeyler var. E, tüm kapı açmıyorsunuz da normal termos gibi ağzınızla içebiliyorsunuz onu. Hani benim gibi bardağa koyup ya da pipetle içmeniz gerekmiyor. Çanta içine her şey sığıyor. Büyük. Bunu göstereyim mi koluma taktığımda nasıl durduğunu? Bunu da göstereyim. Büyüklüklerini de anlarsınız. Bunu gratis indirimden almıştım. yüz yirmi yüz otuz liraya. Böyle çok basic poşetine para vermeyeyim diye bunu almıştım ama bunu da bayağı kullandım. Çoğu kombine güzel gidiyor. Şöyle bir çanta aldım. Daha yeni aldım bunu. Bunun içinde yüksek ihtimalle benim çorabım var. Aynen. Ee, size de bir fikir olsun. İlla kullanırsınız. İlla da ya ben <laughs> benim söylememle bunu yapmıyorsunuzdur ama böyle çantalarınızın kırılmaması için içine çorap, iç çamaşır falan doldurabilirsiniz. Ben genelde o şekilde yapıyorum. Şöyle bir çanta aldım. Bunun büyükleri de var. Ben küçük e, tercih ettim. İsterseniz bunları açıp isterseniz içine bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir küçük cüzdan yeri var. Bunun içinde benim cüzdanım var. Çok tatlı duruyor bence. Şöyle bir çantam vardı. Bunu yeni aldım. Herkes de gördüğüm için geçen sene bir iğrençlik gelmişti bana. Böyle çok hoşuma gitti. Gerçekten kombinlerle güzel durduğunu gördüm. Ve hoşuma gitti. Biraz influencelandık. Ben X large boyunu tercih ettim. Büyük boyunu. Çünkü e, kitap falan içinde rahat sığsın, termos rahat sığsın diye. Bir de bakın ben ne unutmuşum. Ne aldım biliyor musunuz? Bu şekilde çantanın içini düzenlemek için düzenleyici aldım. Çünkü bakın çok boş bir çanta. İçinde hiçbir göz yok. Ya bir tane gözü var. O da e, şey için. Şöyle küçük bir gözü var.
Hani cüzdan koymak için. Onun haricinde içine attıklarım her şey kaybolacak. Attığınız çantada kayboluyor gibi. O yüzden bence bu çok fazla işe yarayacak düzenleyici olarak. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sormak istedikleriniz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Ve e, size söz veriyorum ki bu videoda gerçekten düzenli bir şekilde içerik üretip e, bu hesabı atacağım. Sanki devamlı böyle bir K Y K e, videosu çekip üst üste çekince şey gibi oldu. K Y K hesabı ya da yurt, işte üniversite hesabı gibi tarzında bir şey oldu ama genel olarak tüm e, vloglarımı, hayatımı bu hesaba getirmek istiyorum. Ne yapıyorsam yapayım, işte bu videoya, bu hesaba video atmak istiyorum. Geçen sene dediğim gibi hem mental olarak ilk senenin getirdiği böyle bir şeyle, yoğunlukla hem de e, çekin çekiniyordum. O yüzden böyle her yerde video çekemiyordum. Video çeksem bile zamanım olmuyordu editlemeye falan. Bu sene çok çok inanıyorum kendime. Umarım siz de inanıp beni takip alırsınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Ve e, bu şeyden hariç, işte video fikrinden ya işte eksikler hariç bunları da yazın tabii ki. Benim gözümden kaçan eksikler varsa, unuttuğum eksikler varsa siz bana hatırlatın. Ya da sormak istediğiniz soru varsa, İzmir'e gelecek arkadaşlarımız varsa, yardım olup yardımcı olabileceğim bir şey varsa çok fazlasıyla yardımcı olmak isterim. Bana yazabilirsiniz yorumlardan. İletişime geçelim. Belki aynı yurda geçen, ben Ege yurdundayım bu arada. K Y K Ege yurdunda, Bornova kampüsünde. Hatta şey olmuş, eğer doğruysa Filenin Sultanları e, olmuş bizim kampüsümüzün adı. O kampüsün içindeki Ege yurtta kalıyorum. Oraya gelenler varsa çok çok e, yazabilirler. Aklınıza takılan bir şey olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa çok fazla bunları tekrardan e, yazabilirsiniz yorumlara. Ekstra olarak da içerik olarak ne görmek istersiniz bu hesapta? Ne gibi içerikler sizin dikkatinizi çekiyor? Ne gibi içerikler çekeyim? Bunlara da yer verirseniz çok teşekkür, çok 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 mutlu olurum. Çünkü bilmiyorum. Yani evet hayatımı çekeceğim. Evet ne yaparsam onu çekeceğim. İşte vloglayacağım tarzında düşünüyorum. Mesela Selçuk'a gitmiştik. Selçuk Efes e, Antik Kenti'ne gitmiştik. Onların vlogunu yapmıştım ama hala duruyor böyle. Hatta e, geçen bir dedim işte şey yapsam mı? Editlesem atsam mı? Ama üzerinden o kadar çok geçti ki beş altı ay geçti. Bilmiyorum, böyle garip, garip geldi. Sonuçta bayağı üzerinden geçti. E, mesela voleybol K Y K'lar arasında voleybol turnuvaları, turnuvaları olmuştu. O da İzmir'de olmuştu. E, Alaçatı'ya falan gitmiştik. Böyle diğer illerden gelen arkadaşlarımızla. Onları vloglamıştım. Onlar da kaldı. Onları da atmadım böyle hiç. Bu tarz şeyler mi hoşunuza gider? Yoksa farklı şeyler mi? Hazırlanma vlogları olsun, makyaj vlogları, vlogları olsun. Yazın bir. Bakalım yapabilecek miyim? Yapabileceğimi düşünüyorum inşallah bu sene ama sizden de yardımınızı bekliyorum. Çok konuştum. Çok fazla süre oldu. Umarım bunları kırpabilirim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.